Selamlar dostlarım, uzun bir aranın ardından bir inceleme videosuyla daha karşınızdayım. Neden uzun zamandır video çekmediğimi oyun kanalım olan Driver T V'de bir video ile açıklamıştım dostlarım. Burada ekstradan açıklama gereği duymuyorum. Şimdi videomuzun konusu olan hepa Hertz yok, hepa merz H M bir yaka mikrofonunu inceliyoruz. Hadi başlayalım. Şimdi dostlarım, uzun zamandır video çekmediğim için birazcık acemilik var üstünde, bir paslanmışlık var. Sürçülisan olursa affola, İnşallah sizler için güzel bir içerik çıkarabilirim. Şimdi öncelikle kutunun içeriğine bir bakalım. Kutu içinde neler çıkıyormuş. Şimdi dostlarım, kutunun çevresinde pek kayda değer bir şey yok. Direkt kutu içerisine açılışını yaparak bir geçiş yapalım. Kutu içinden bir adet kullanma kılavuzu çıkıyor. Çok basit bir kullanımı var zaten. Kullanma kılavuzuna o yüzden şimdilik bakmaya gerek yok. İçerisinden üç buçuk milimetreyi altı nokta üç milimetreye çeviren büyüklü bir dönüştürücü var. Ses kartlarında kullanılabileceğini düşünüyorum. Farklı kullanım alanları varsa çok da bir bilgim yok dostlarım. Ayrıca bir adet kanca çıkıyor. Bu kanca elbise kancası olarak geçiyordu kullanım kılavuzunda. Ve bir adet pil. Bu pili de mikrofonun içerisine takıyoruz. Hem bilgisayar hem de telefon kullanımı için uygun hale gelebilmesi adına. Onun dışında bir de mikrofonun kendisi var. Mikrofonumuzun kablosu yaklaşık altı metre. O yüzden büyük bir sargı içerisinde geliyor. Mikrofonun ucunda da süngeri mevcut. Yine aynı şekilde klipsi de var. Biraz daha küçük bir klips tabi kutu içerisinden çıkan diğer klipse göre. Aparatı da görmüş olduğunuz gibi. Şimdi dostlar, kutu içeriğini gördük. Çok fazla bir aparat yok zaten. Şöyle tekrardan bir göstereyim. Şu üç buçuk milimetreyi e, nasıl derler, ses kartları için büyüten bir aparat var. Şöyle bir kanca var. Bir tane pil göndermişler. İçerisinde biliyorsunuz bu pille çalışan bir alet. Ve mikrofonun kendisi dostlarım. Kablosu bayağı bir uzun. Yaklaşık altı metre yazıyor. Ee, odanın içerisinde birazcık tur atarak da zaten kablonun uzunluğunu da göstereceğim. Önce bir şu pili bir takalım. Çünkü pilsiz olmuyor dostlar. Birazdan da telefondan ve bilgisayardan mikrofon testini yapacağız. Şu anda sesi telefonun kendi mikrofonundan algılıyorsunuz. Bunda artı. Heh. Şu artı kısmı yukarıya bakacak. Zaten aletin üzerinde de bir artı eksi yeri var. Tamam. Bu şekilde oldu sanırım. Zaten oturtuyor zaten çok kolay bir şekilde. Şimdi aletin üzerinde iki adet mod var. Size nasıl gösterebilirim? Tamamdır. Sanırım şimdi biraz okunuyor. Gördüğünüz gibi bir kamera modu, bir de akıllı telefon modu var. Bilgisayar için özel bir mod yapmamışlar. Sanırım bilgisayarda kullanmak için kamera veya smartphone moduna getirerek kullanabiliyoruz. Zaten burada bir Çengeli var. Bunu aç kapa yapıyoruz. Şimdi öncelikle bir smartphone'a getirelim ve telefonumuza takalım bakalım nasıl bir performans veriyormuş.
Evet dostlarım, şu anda mikrofon testimizi yapmaktayız. Bu videoyu üçüncü çekişim. Çünkü sebebini bilmediğim bir şekilde şu karşınızda şu videoyu çekerken mikrofon çalışmıyor. Videoyu kapatıyorum, mikrofon çalışıyor enteresan bir şekilde. Umarım şimdi çalışıyordur ve size ses testini güzel bir şekilde yapabiliyorumdur. Mikrofon şu anda şuraya takılı. Zaten herkes kullanacağı şekil bu şekilde olurdu. Hatta şöyle bir şey de yapabilirim. Buradan çıkartıp tişörtün şu yakasına takacağım. Birazcık daha aşağıya indirmek. Aha. Süngeri düştü. Süngeri aslında önemli. Bunu sakın çıkarmayın. Tavsiye ettiğim kullanım şekli böyle. Çünkü bu sünger rüzgarı ve üfleme sesini biraz da olsa engelliyor. Tamam. Bu şekilde taktık bakalım. Şimdi size şu kablonun uzunluğunu en azından birazcık ölçümlemek adına göstermek istiyorum dostlar. Koltuğu kenara çekelim. Kablosu bayağı uzun. altı metre zaten. Kul şeylerin, e, satıcının da belirttiği üzere. Ben uzunluğunu test etmedim ama şu görmüş olduğunuz aparata kadar olan kısmı tahminimce herhalde altı metre ya da beş metre vardır. Ki zaten bir bir metre kadar da aparattan sonrası. Şöyle de göstereyim. Kablo bayağı da uzun yani. Buraya kadar geliyor. Hatta daha da giderim ama duvar maalesef izin vermiyor. Şimdi de testimizi bilgisayara takarak bir yapalım dostlarım. Bakalım bilgisayarda nasıl bir tepki veriyormuş, onu görelim.
Evet dostlarım, şu anda bilgisayar üzerinden bir kayıt yapmaktayım. O B S kullanıyorum kayıt yapmak için. Bilgisayardan kaydınızı gerçekleştirmek istiyorsanız mobil phone kısmını kamera kısmına getirmeniz gerekiyor. Aksi takdirde mikrofon çalışmıyor dostlarım. Bilgisayardaki de sesim aynen bu şekilde. Umarım size yardımcı olabilmiştir bu video. Ee, biraz amatörce olmuş olabilir. Farklı kelimeler konuşmuş olabilirim. Umarım her şey düzgün bir şekilde gitmiştir dostlarım. Bu video hoşunuza gittiyse eğer videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki inceleme videosunda görüşmek üzere dostlarım. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.